Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hesabın oyuncularını tekrardan yeniliyoruz. Bugün Kerem arkadaşımızın hesabındayız. Şimdi gelelim buraya bir ilk önce. Buradan sırala diyelim. Pozisyon diyelim. Bitti. De. <clears throat> Santrafor'a kimi koyabiliriz? Messi olabilir. Ama Santrafor'a buradan <clears throat> bu da Dzeko'yu da görüyoruz. Dzeko'yu. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. <clears throat> Messi ofensif orta sahada oynuyordu değil mi? Bakalım. Aynen, ofensif orta sahada oynuyormuş Messi. O zaman ay pardon. Messi'yi ofansif orta sahaya alalım. Şöyle ofansif orta sahaya aldık. Şimdi Benzema Dzeko mu? Benzema sağ açıkta oynaması lazım. Bakalım. Evet, oynuyor. O zaman onu da hemen sağ açığa koyalım. Koyduk sağ açığa, oynuyor aynen. Santrafor'a Dzeko'yu koyalım. O kadar koymadık koymadık. Dzeko'yu koyduk oraya. Sol açığa Neymar. <clears throat> O ise Lucas Paqueta orta göbekte de oynuyordu. Onu koyalım. Şimdi ikinci orta saha, defans orta saha ya Fabinho. Fabinho'yu koyalım. <clears throat> Fabinho'yu koyalım. Koyduk. Şimdi sıra sol bekte. Sol bek kim bakalım? Bukayo Saka olması lazım. Niye açmıyor? Bukayo Saka aynen. O sol bekte oynuyor diye biliyorum ben. Aynen oynuyormuş. Sol kanat, sağ kanat, sol kanat ve sol bekte de oynuyormuş. Öyle onu sol bek alıyoruz. Şimdi stoperlere şimdi kim alsak? İlk önce birinci stopere tabii ki de Pepe'yi alıyoruz.
Tamam. Şimdi yine stopere de bu kimmiş? Olivas olması lazım. Aynen. Olivas alalım oraya da. Şöyle Olivas'ı da aldık. Şimdi sırada sağ bek. Sağ bek burada Pavard. Pavard'ı koyalım. Pavard'ı da geçen hafta stoper kartı geldi. Aa, burada Sekigawa varmış. Onu stopere koyalım. Olivas yerine. Tamam, şimdi kaleye. Kale Muslera var. Pepe Reina mı? Pepe Reina var. O zaman kime koyacağız? Gerçekten şu an Muslera diye bağırıyor olabilir. Ama neyse, Muslera'yı koyalım. Ve kadromuz bu şekilde. Şimdi yedekleri zaten dokunmadım. Çünkü yedeklere iyi adamlar koymuş. Bunu koysak mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. Böyle arkadaşlar, hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdilik. Maçı sonradan bu kadroyla yapacağız. Kerem arkadaşımıza da buradan çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.